Fabrikanın kapısından içeri adım atan şeker pancarları, konveyörler eşliğinde ilk olarak yıkama tesisine yönlendirilir. Burada doğadan gelen yabancı maddeler özenle ayrıştırılır. Ardından pancarlar konveyörlerle pancar münkerlerine ulaşarak bıçaklarla ince ince kıyılır. Bu işlemden sonra pancarların lezzet yolculuğu konveyörler vasıtasıyla şerbet üretim istasyonuna devam eder. Şerbet üretim istasyonunda kıyılmış şeker pancarları özünden ayrılır. Ortaya çıkan küspe, kuru küspe, paket küspe ve dökme küspe olarak yan ürünler biçiminde ayrıştırılır ve farklı süreçlerde değerlendirilmek üzere yönlendirilir. Şeker pancarlarının özü şerbet arıtım istasyonuna aktarılır. Burada şerbet